Gay couple.
Akrabalar izliyor. Öyle şeyler yok tabii ki akrabalar.
Allah Allah. Allah Allah.
Selamun aleyküm.
Allah Allah. Allah Allah.
Bu evde ses sorunu yok dediler, geldik. Sercan'ı bitirmek için Ahmet Türkiye alıyordu. Eray dünkü yayından gördük.
Ney ney ney?
<laughs>
Ne dedi?
Eray'a vurdum ya dün.
Geri, geri tepti, geri tepti. Her şey planlıydı.
Oğlum o kadar sert vurmadım.
Eray'ı inandırdık, Eray'ı inandırdık.
Eray Eray o kadar sert gibi verdi. Vallahi o kadar sert vurmadım. Beni linçliyorlar Instagram'da.
Oğlum ensesine mi gel senin vurduğun o değil mi?
He ya biraz ensesine geldi ama yani.
Abartıyor oğlum. Abartıyor. Orospu benim sırtımı patlattı.
<laughs> Oğlum bu kamera ne böyle olmayanı gösteriyor oğlum.
Biraz geri gel ama dur çok zoom. Dur şimdi götünü bile göstereceğim. Normalde ben böyle kullanıyorum. Ama çok iyi değil mi?
Çok iyi ama gereksiz gerçek gösteriyor yani. Bu ne amına?
Al bak bir de buna bak.
Nerede?
<laughs> Buna bu, bu da bir var.
<laughs> Oğlum bu ters Sercan.
<laughs> E bu ters. Ya önemi yok ki bunun ters düz olmasının. Bu zaten full şey gösteriyor.
Ne zaten yarak gibi. Ne yaptınız yav?
Arkadaşlar hoş geldiniz. Vallahi bugün dışarı çıktık, bir etkinliğe oraya verdik.
Ya etkinlik ya. Her zamanki gibi.
Fotoğrafımızı çekmişler.
Yakalandık paparaziler tarafından falan. Kimse bana selam vermedi.
Yalan söylüyor. Full, full yere bakar. Allah belamı vermesin. Ali Mert'e iblis yayını gibiydik. Full yere bakıyorduk. Birisiyle göz göze geliriz diye.
Bu ülkede Avrupa'yı önce şey taraflarından başlayacağız ya.
Ne? Asya.
Asya. Adını sen söyle.
Da gideceğimiz yerin konumunu bilmiyoruz.
He işte oralarda bir yerde bir yerden yani başlayacağız.
Ee, onlar da planlı. Bakarım bakarım Orkun. Koyarız sonra ya. Onu gördüm de. Bana dosya olarak atsan Orkun onu.
İyi geldi.
Tayland yayını o zaman. Abi Tayland yayını e, Haziran'da dedik. Haziran'da, Haziran Temmuz gibi.
Haziran'da ama Haziran'ın sonu aynen. O civarı bir şey olacak zaten.
Ha, Haziran Temmuz öyle. Çünkü Haziran'a kadar birkaç olay daha var. Onları da konuşuyoruz. Ee, hem Ahmet'in yayınları tam oturması lazım.
Evet, hem de Sercanların başka planları var.
Hem de bizim de bir planlarımız var. Güzel güzel şeyler düşünülüyor. Güzel güzel şeyler var. Yani direkt Haziran başı gidersek çoğu şey kaçırırız diye gitmeyelim dedik. Temmuz gibi falan. Zaten bir ay falan kalacağız. Temmuz büyük mü orada geçecek.
Temmuz orada geçebilir. Temmuz'un yarısında başka bir yerde de geçebilir.
Yok Temmuz direkt Asya'da geçebilir. Ülke vermiyoruz.
Ha direkt aynen ülke olarak değil yani.
Temmuz Asya'da geçebilir.
Asya kıtasında Temmuz geçer evet. Öyle bir durumumuz var. Bakalım.
Bu saç olmuş. Kötü mü olmuş oğlum? Saçımın yanlarını kestirdim sadece. Çünkü abi dipten siyah daha gelmedi bak. Çok yok. Şu kadar falan var.
Nasıl <laughs> gelmedi amına?
Ya var da o kadar yok.
Benim saçımın uzunluğu kadar siyahın var oğlum.
Yok yok vallahi yok. O yüzden şimdi böyle yaptım. Yanları falan aldırdım.
O kadar. Başka hiçbir şey yapmadım.
Sercan'ın metropolde bir kitlesi <laughs> var var ya, herkesle. Bütün esnafların sevileni ya. Bir dükkana giriyor, o diyor bizimki gelmiş. Bir dükkana giriyor, o Sercan, bir dükkana o maymun, bir dükkana giriyor o.
Beni sevindiriyor hepsi ya. Bugün karnım ağrıyordu.
Bütün metropole ortam yapmış.
Bugün karnım ağrıyordu. Gittim eczaneye, dedim abla benim karnım ağrıyor. Abla demedim.
Abla tokmak çıkardı. <laughs>
Abla tokmak çıkar sana bir tane koyayım burada düzelirsin falan yaptı böyle.
Harbiden öyle bir olay döndü.
Öyle böyle seviliyoruz, çok sağ olsunlar. Öyle böyle Diamond küpü yok çakma. Ama iyi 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 olan.
Yok oğlum, benimkine diyorlar ya.
Seninkine bakayım.
Diamond.
Diamond senin çelik oğlum.
<laughs> Ne çeliği amına koyayım.
<laughs> Cerrahi çelik.
<laughs> Plastik.
<laughs> Burnum yamuk. Senin de burnun yamuk.
Benim burnum yandan şuradan yamuk ama buradan düz.
Bugün çektiğimiz fotoğraf. Abi Ahmet'le bugün yemek yemeye gittik.
<laughs>
Çok güzel manzarası olan bir yer var, tamam mı? Etkinliğin yakında bir yer vardı. Dedim ki Ahmet burada bir fotoğraf çekiniriz, mükemmel postlar çıkar, tamam mı dedik. Abi kam yani elli fotoğraf falan çekti. Ben onu çektim, o beni çekti. Kamerayı bir mi silmedi. Benim bir tane benim bir tane story vardı ya.
Bütün kameralar bulanık.
Benim bir tane story vardı. O ne Yasin?
Fotoğraf çekmekten bu kadar uzağız ikimiz de ama yapacak bir şey yok. Ne yapayım ya.
Bak o istek bak her yan yana, her iki yılda bir yan yana gelen eki bu kamera ne lan? Gene bak.
Bu kaç yıl önce? İki yıl önce. Bundan bir öncesi mi var, bir sonrası mı var?
Bunun bir sonrası var bir de.
Bunun bir sonrası var, bir de şimdi var. Her yıl. Yılda bir gerçekleşen o yayın arkadaşlar.
Her yıl bunun şey geliyor. Her iki yılda bir geliyor.
Gece muhabbeti yapılır bu on ikiden sonra bu yayında.
Bunun önce bunun bir sonrakini atsana bir de Yasin.
Geçen edit yapmışlar işte iki yıl sonra diye. Aa bu da yenisi. Yeni iki yıl sonrası. Her yıl veda yayını.
Vallahi ya.
Bu, bu sefer veda değil amına koyayım.
Bu veda veda değil. Ahmet Türk'ü veda. İstanbul'dan gidiyor diye. Lan yarın gene İstanbul'dan gidiyor.
Ha işte. Aa!
Gene veda yayını.
<laughs> Gene İstanbul'a veda yayını oldu lan.
Amına koyayım ya. Her yıl ya Ahmet Türk'ü servis olması gerekiyor ama.
<laughs> Gitmeden bir tane patlatıyor sürekli.
Yine veda yayını. Yok. Yarın kaçta gideceksin?
Yarın ee, müsaitliğe göre ya.
Müsaitliğe göre. He, bir acelesi yok.
Yarın bir işimiz gücümüz yok değil mi? Kalmam gereken bir şey yok.
Tabii canım. Aa, bugün şeyi düşündük. Hmm, ev vlogu falan istiyorduk ya. Belki ev vlogunu çekebiliriz.
Anlık ama.
A- a- anlık. Kameraya bağlarız. Direkt bu yayında evi, evi gösterebilirim. Bu evi. Çünkü hiç göstermedim. Sadece boş halini göstermiştim size.
Bir ev vlogu yapalım ya.
Belki dolu halini gösteririm. Ee, bağlayabilirsek. Bir düşündük. Onu da yolda düşündük amına koyayım. Eray bıraktı bizi.
Ev vlogu yapacağım diye bu sabah temizlikçi çağırdı bak.
Eve temizlik çağırdım.
<laughs>
Dedim ne zaman on dakikaya gelir. Temizlikçiye yazdım, ne zaman gelirse on dakikaya gelirim diyor. Dedim on beşe gel. Daha yeni kalktım.
Ben ığıl ığıl temizliyordum, bir baktım temizlikçiyle yazışıyor.
Ayberk'in gösterdi evin ilk haliydi. Yani bir bilgisayarım vardı, bir koltuğum vardı. Ne televizyon vardı. Yatak vardı. Bu kadar. Zaten üzerine ne aldım? Bir televizyon aldım, o kadar.
Üzerinde televizyonum var, PlayStation'ım var.
<laughs> O kadar.
Ama daha düzenli, daha tertipli, daha iyi bir durumda.
Mutfakta buzdolabı yok sanırım. Buzdolabını gizlemiş amınım kapaklarla.
Evet. Yo yo, düzeni gösterirsiniz. Mutfağı, televizyonu falan gösteririm, o kadar.
Iğıl ığıl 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 ne demek? Ben mi dedim ığıl ığıl?
Buyurun ne lan?
Iğıl ığıl böyle yavaş yekten yekten. O ne demek diyeceğiniz şimdi.
Yekten.
Ee, yavaş yavaş yani böyle.
He, o ne demek?
Anladın mı? Ne, hangi cümlede kullandım bunu hatırlamıyorum ama öyle.
Gösteririz gösteririz. Abi telefonu bağlayacağız da mikrofon bizi, bizi duymayacaksın. Onu nasıl halledeceğiz onu bilmiyorum.
Ankara'ca. <laughs> Evet.
<laughs> Öyle böyle.
<laughs> He ıhtan ıhtan ha. Bak o biraz globalleşmiş ıhtan ıhtan. O da Ankara'ca normalde.
Onun dışında bugün ne yaptık? Bugün bugün ne yaptık?
Bugün etkinlikler dedik ya.
Bugün davetiye vardı işte. Özel çağırmışlar.
Unite'e katıldık ya.
Ee, onun dışında ne yaptık?
Özellikle Ahmet gelsin dediler diye geldim yani. Araya.
Ahmet sırf o etkinlik için geldi.
Tabii canım.
Full yere bakıyordu.
<laughs>
Göz, göz kesişmemek için kimseyle. Ben yukarı bakıyordum. Benimki ayrı.
Selam verince hemen geliyorlar ya.
He. Seviştiniz mi? Yok. Abi dün ben bugün yayın açabileceğim gene düşünmüyordum sabah kalktığımda. Benim gene çok pis zonkluyordu. Ta ki o eczaneye girene kadar.
<laughs>
O eczaneye girdim.
Ta ki o ablanın tokmağı ortaya çıkana kadar.
O eczaneye girdim. Abla bana şey dedi. C vitamini. İşte a, neydi o ilacın adı? Aperex bir şey, böyle bir tane ilaç.
C vitamini bir tane içine C vitamini satın almadık ama bir tane lazımdı bize.
He. Bir tane, <laughs> abla kopardı verdi.
<laughs> Abla dedim. <laughs> Abla dedim açılmış yok mu ya, ödemeyelim boşuna.
Parasını vermedim. <laughs> Açılmış verdi. İkisini karıştırdı.
Benim Ankara ruhum canlandı orada istemsiz.
Yedik. Bu bunun bir alerjisi tuttu zaten. Hapşırıp hapşırıp duruyor.
Oo, iflahım sikiyor. Hapşırık makinesi.
Burnunu çekiyor.
Ne yapayım oğlum, ölüyordum ya.
Sercan ve Ahmet mankeni düşünmekten duramıyoruz. Abi yaparız, yaparız. Yapılır abi.
Bir dahakine inşallah.
Manki olur, onlar olur. <laughs> Hepsi olur. Her şey yapılır ya. Müzikler dinlenir, o da yapılır. Muhabbet, sohbet, gece muhabbeti.
Gece muhabbeti zaten bu on ikiden sonra açılan. <laughs> Ama benim bu sefer sevgilim var.
Evet. Oğlum zaten yani benim sevgilim varken...
Neyse o on ikide on ikide uyuyor zaten.
Hayır, hayır, benim sevgilim varken de ben yapıyordum ki. Benim mankim şey gibi değil yani. O milletin...
Monkey değil oğlum, gece muhabbeti.
Yani gece muhabbeti yapılır oğlum. Lan mankiden korkmuyoruz, gece muhabbetinden mi korkuyoruz? İki erkek. <laughs> Yok yok, hiçbir şey olmaz.
<laughs> Gece muhabbeti daha sıkıntı oğlum.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
<laughs>
Mankiden hiç korkmam. Benim mankide bile ben çok şeyim yani. Çok se yani o o duvarı aşmıyorum insanlarla.
Monkey bakalım bugün İngilizcemi geliştireceğim ya.
Yavşaklık yapmıyorum.
Yok zaten yavşaklıktan değil.
Ama yapmayacağım anlamına gelmez.
Monkey de Monkey, Monkey ben hiç düşünmedim. Yapmadığın anlamına da gelmez de. Neyse yani Sercan'ım oraları sen açmadın diye.
Belli olmaz. Sen Ahmet nasıl gül kokuyor. Parfümü iyi piçin ama ha.
Parfümüm iyi ya.
Parfümü güzel. İyiyim abi, iyiyiz. Ho- hoş, iyiyiz yani.
Bana niye sormadın Sercan nasıl kokuyor diye?
Ö- öyle bir şey yapmıyoruz. Ben bok gibi kokuyorum ondan diyorlar.
Hayır o da çok güzel kokuyor diyecektim.
Nasıl?
Sikişmiyoruz.
Öyle bir olayımız yok.
Abi küpeyi nereden aldın? Abi küpeyi ya küpeyi Ahmet nereden aldın sen?
Bana soruyorlar herhalde. <laughs> Yol kenarında.
Ben de öyle bir yerden aldım hani.
Böyle tiftiklere koymuşlardı küpeleri. Ondan bir tane seçtim işte.
E ben geziyorum işte böyle ne Ritvin deniyor. Ritvinlere Ritvinlere bakıyorum.
He Ritvin, benim de Ritvin'deydi.
Ritvin miydi?
Ritvin vitrin.
Vitrin. Ritvin.
Ritvin ama ne kadımın.
<laughs> Ritvin.
Disleksim azdı vitrin.
<laughs>
<laughs>
Vitrin.
Ritvin. <laughs> Ritvin çizgi film karakteri değil mi?
O red kit amına koyayım.
<laughs> Artvin.
<laughs> Artık <laughs> vitrinde işte e, görüyorum, beğeniyorsam giriyorum, fiyat da uygunsa alıyorum. Öyle bir yere girdim. Ne- neredeydi? Beşiktaş'ta bir yerde. Öyle bir yok işte bilmem ne bir yerden değil.
Benim e, Nişantaşı'nda.
Öyle bir yerden almadım. Neden almadım? Bak düşürüyorum abi. Çok para vermek istemiyorum.
<laughs>
Kolyeden memnunum. Ben öyle tasma gibi kolye de takmıyorum.
Bir şey okudum.
Ne niye güldün?
<laughs> Şeye güldüm, siktir et konuşuruz.
Doğru söyle. Yukarı mı kaçtı mesaj?
Evet gidiyor.
<laughs>
<laughs>
Ersan Diamond yayın ne oldu? Bilmiyorum abi. Beni, beni alakadar etmiyor. O Ali ayarlıyor. Öyle. Ee, üstündeki Juventus forması. Bununla gittim abi. Ne giyeyim ne giyeyim dedim. Bir tane şey bunu giydim. Altıma pantolon giydim çıktım.
Kol saati var mı? Yok.
Yok saat saat almadım. Saatim yok şu an. Saat kullanmıyorum. Alacağım ama. Güzel bir saat bulursam alacağım.
Monkey gireceğiz oğlum, monkey gireceğiz. Adam beş gündür yayın açmıyor.
Ha, gireceğiz abi.
Bir oturun bir konuşalım. Ne yaptınız ne ettiniz ya?
Harbi abi yokum beş gündür abi. En son iki gün önce Twitch'te açtım iki saat, bir buçuk saat.
Hadi ben neyse gene düzenli yayın açıyorum da.
Evet abi ben vallahi sen benden şu an daha düzenlisin.
Son üç yayındır.
<laughs> Açamıyorum, hastaydım biliyorsunuz.
<laughs>
O abi o, o günü anlatalım. Daha doğrusu ben anlatayım.
Rakı günü mü?
Rakı günü. Set post met post çıkmış, alakası yok. Ben normal rakı sevmeyen bir insanım. Rakı da içmem. Abi o gün bilmiyorum, daha önceki içtiklerimden daha güzel bir tat almaya başladım, tamam mı? Ya da bilmiyorum.
Yaşlandıkça güzel gelir rakının tadı.
Millet daha büyüdüm aldı, ben ilk, ilk kadehi bitirdim. İlk bardağım, kadehim artık neyse. Bardak diyeyim. İlk bardağı bitirdim.
Niye? Bu spam.
Allah Allah hiçbir şey hissetmiyorum. Bir tane daha içtim. Millet ilkini bitirdi, ben ikincisini bitirmek üzereyim. Rakı tak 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 içiyorum. Üç geldi. Bir anda teyzeler görmeye başladım.
<laughs>
Teyzelerin arasına şey dedim. İşte yanımda Eray oturuyor.
Halüsinasyon olarak değil oğlum.
Eray'ın karşısında Su oturuyor. Benim karşımda da Kafe oturuyor. Ben ya, ya bizim masa bir tık şeydi. Böyle gereksiz bir sam, şey samimiyet değil, ne denir ona? Ee, hiçbir şey olmuyor. Böyle çok saygılı oturuyoruz. Sanki e, hiçbir şey yapmayacakmışız gibi.
Ritfin.
Ben şey dedim, ben teyzelerin yanına gidiyorum ya dedim. Millet gülmeye başladı. Ben de gittim teyzelerin yanına. O on beş tane teyzelerin arasına dans etmeye başlıyorum. Oradan bizimkiler geldi. O geldi, bu geldi. Bir anda masalar birleşti bizim. Teyzeler meyzeler derken makara muhabbet. Ee, öyle böyle. Ahmet ne güzel çıkıyor.
Vivim eyvallah ya Vivim.
Sana değil.
E biliyorum ama Vivi kız değil oğlum, erkek.
Ya biliyorum işte Vivisu.
Rastçı.
He. Öyle böyle derken ben bir elimde acılı şalgam, bir elimde rakı.
Bir ondan bir ondan bir ondan bir ondan içeyim derken benim altı yedi bardak oldu, ben bittim. Ama o an bitmiyorum. O an iyiyim. Kafam iyi de iyiyim. Çakırım.
<laughs> Ne yazıyorlar ya?
Ben oradan onu atlıyorum. Eren'in kafasına atlıyorum. Anıl'a yumruk atıyorum. İşte Hobbit'e taç takıyorlar. Hobbit'e gay piç diyorum. Bir tane şapellak vuruyorum ama ben gideyim. Herkes bana şey tutuyor böyle. Abi sonra dedim ki işte dansöz gelecek. Ee, şey gibi olmadı bu hiç. Bekarlığa veda gibi olmadı dedim. Her yer kadın dolu. Bizim masada erkekten çok kadın var. Böyle şey mi olur dedim. Bankamatiğe gittim.
Enes Batu Batı hikayesi.
Bankamatiğe gittim. İşte ne kadar çekebiliyorsam çektim, tamam mı? Sonuçta arkadaşımın şeyi var. Evlenecek amına koyayım. Takalım dedim. Çekebildiğim kadar çektim. Cepleri doldurdum, tamam mı? Abi nerede patladım biliyor musun? Bir tane e, siksen görme. Kodamana benzeyen bir adam vardı, tamam mı? İşte masası kadın dolu. Kodamana benzer bir adam vardı. Sağ memeye o takıyor, sol memeye ben takıyorum, tamam mı? O çıkarıyor ve deste çıkarıyor. Binlik atıyor, sağ memeye koyuyor. Ben bir etrafa bakıyorum. Ben de çıkarıyorum, sol memeye takıyorum. İşte kadın bir böyle yapıyor, bir bana böyle yapıyor. <laughs> Ben delirdim amına koyayım. Benim de kafa gidik. Şey diyorum. Anıl al dedim, sen de tak. O dedim takacağım diye adamla kavga ediyoruz böyle ama şey kavgası böyle. İşte para takma kavgası. O takıyor ben takıyorum, o takıyor ben takıyorum, o takıyor ben takıyorum. Sonra bir tane daha geldi dansöz. Gördü şahvet var. Bizim masamıza geldi. Ben dedim gene takacağım. Bir çıkardım, cebimde para kalmamış. Ben net eminim
Miktar ver abi, miktar.
miktar minimum beş bin taktım bir tanesine.
Miktar ver.
Minimum. Çünkü hatırlamıyorum ne kadar taktığımı.
Sen Ankara'ya düşme amına koyayım.
Minimum bak. Sadece o ablaya taktım. Diğerlerini takamadım sanırım. Azmış değil abi. Zaten ortamda var, ben hani bin ona veriyorum, bin ona veriyorum, üç bin ben kendim takıyorum abiyle.
Azmış miktar olarak değil.
Abi de şey diyor işte, helal olsun falan. Abi demin minimum otuz beşi var. Bir şeyler diyor. Anlamıyorum. Ben orada şey gibi, apokalips gibi gözüm bir ablaya bakıyor, bir abi ne kadar takıyor ona bakıyor. Yarışıyoruz. Makara sanıyorum. Hiç de bilmiyorum. O yeni nesil meyhane diye geçer herhalde.
Yeni nesil mi yani?
Yeni nesil meyhane muhabbetini çok bilmiyorum. Takıyorum takıyorum, bir tane daha abla geldi. Ama bu abla hani yanlış olmasın, çok güzel bir abla. Ee, bende para kalmadı. Hani masada çıktı masanın üstüne, ben para takamıyorum. Ama biliyorum da hani o taktığım abla da şey diyor. Bu da, bunda, bunda para var gibi bir şey dönmüş. Bana bakarak ben dans ediyor. Benim ceplerim bomboş. Hiçbir şey yok. En son dedim parası olan var mı yapıyorum böyle. Git gel gidemeyeceğim. Dönemeyeceğim yani. Gitsem dönemeyeceğim. Çünkü ya- yarrağı yedim. Takamadım o, o ablaya hiç para takamadım. Çok kötü hissettim böyle. Sonra teyzeler gel teyzeler takmaya başladı böyle. Dedim on numara.
İşte yeni nesil meyhanenin olayı da o. Kadınlar da takıyor. Öyle bir ortam da var yani.
Evet evet kadınlar da takıyor. on numaraydı.
Erkek dansöz çıkıyor bazen zenne.
Evet. Bir de anla- anlamıyoruz. Bak yüzde yetmiş kadın, yüzde otuz erkekti. Zaten yüzde onu bizdik o erkeklerin.
yüzde yetmiş kadın nüfusuydu.
Oy baba yengemi günü.
Neydi şu telefon?
iPhone on beşimi düşün.
on beş mi lan o?
Tamam iyiyiz. Ama sikildi ya. Anlat anlat.
Nerede kaldım? Nerede kaldım lan?
<laughs> Kadınlar takıyor, senin neler göt atıyor.
Ha, yüzde yetmiş kadın, yüzde otuz <laughs> erkek nüfusu ya. Kadınlar daha çok takıyor. Çok iyiydi ama. Ya parasında falan değilim abi. Sonuçta Anıl'ın e, eğleneceği bir gün şey diye para hiç şey yapmadık. otuz bin T L. Yok lan ya, altı haneli
Ne?
altı haneli beş haneli pardon. beş haneli yok, beş haneli altı hane yok.
Hani beş bin de oğlum.
Yok abarttım. Yanlış söyledim. beş haneli gitmiştir de yani on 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 beş arası bir şey gitmiştir. Öyle söyleyeyim.
bir, on, yüz, bin, on bin, yüz bin. on binlerde gitti yani.
Zaten beş bin kadın memesine gitti oğlum.
Sen on binlerde sadece senden gitti.
Yok yani, yani şöyle ben ekstra mallık yaptım şeyden dolayı, içtiğim için.
Genel hesap.
Çok taktım.
Ahmet'in yıllığı harcamışsın.
Taktığım çoktu.
<laughs>
Ben zaten e, eve gittim, kendime geldim. Burada yatakta ağlıyorum, kusuyorum. Eve bıraktı beni Volt. Volt diyorum. Hala sarhoşum galiba. Order.
Order.
Order beni eve bıraktı. Karnımı tutuyorum. Bir yandan da işte e, telefonu elime aldım. Yukarı bir kaydı, banka hesabım var direkt. Ana profilde.
Öyle bir anlatıyor ki harbi birazdan.
Azalım var. Bayağı bir azalım var. Gözle görülebilir bir azalım var.
Oynamaya başlayacağım birazdan ben de yani.
Ananı avradını sikeyim dedim.
Bir takar umuduyla.
Koydum, kusmaya gittim direkt zaten. Abi şey çok kötü. Hastalandıktan sonra birini ararsın ya. O tribe girdim evde. Kimse bakmıyor, evde tek başımayım. ellinci kattayım amına koyayım. Sağa sola bakıyorum, bağırıyorum, falan yapıyorum, kusmaya gidiyorum. Çok kötüydüm. Sabah yedide falan uyudum. dörtte geldim eve, yedide falan uyudum ama. Çok kötüydüm. Keşke biri olsaydı yanıma falan, böyle tribe girdim.
Allah'ım bir daha içmeyeceğim, yemin ederim şu kesin bir daha içmeyeceğim.
E, a- a- <laughs> Aynen öyleyim oğlum.
Allah'ım şu kesin bir daha içmeyeceğim. <laughs>
Uyandım, kafamı kaldıramıyorum. on beş saat içeride koltukta durdum mesela. Clash Royale oynuyorum. <laughs> Bir kart atıyorum, bayılıyorum. Çok kötüydüm. İki günüm böyle geçti.
Boş zamanların hepsinde Clash Royale oynuyor bu arada, bilgilenmek istiyorsanız.
Ee, Clash Royale oynadım. Dedim hani yataktan kalkamıyorum, telefonda bir şeyler yapayım. Öyle bir daha için amına, zaten öyleyim.
Etkinlikte falan oynuyor yani.
Rakı diyen anasına sövüyorum. Çok kötüydüm ya. Öyle böyle. Orun after'ına gittik. Ee, hala iyiyim. Ama ta ki şeyde kötüydüm. Araba evinde çok kötü oldum. O rakı, rakı içtiğimiz yerden araba evinde çok kötüydük. Tolu koydu evet bana. Tolu koydu da şu an bokumu koyar. Random bir desteğiyle oynadım.
Onun için oynuyor işte oğlum.
Random bir deste oynadım. Eline siyok bir deste vermiş. İşte o köprüden bas hepsini alıyorsun zaten destesi yapmış. Öyle. Biraz sıkıntıydı. beş bin. Abi para... Yani ben sor, sordum, herkes çok mutluydu. O an ben de çok mutluydum. Sıkıntı değil ama. Yani orada grupça çok eğlendik. Ee, para kazanılır. Orada çok güzel bir vakit geçiyor. Sonuçta çok sevdiğim bir arkadaşım evleniyor, anladın mı? Önemli değil. Para kazanılır yani.
Ee, öyle böyle. Eray da taktı. Eray da sağlam taktı.
Eray'da mı taktı?
<laughs> Eray, Eray daha doğrusu Eray takmadı. Nasıl oldu biliyor musun? Su taktı. Su. Eray hiçbir şey yapma. Eray erken gitti. Eray eve erken, Eray İstanbul'a döndü. Eray da taktı ama su taktı. Öyle söyleyeyim. Eray'ın bütün parası suyun cebindeydi. Öyle böyle bir muhabbet oldu. Ev turu. Ev turuna yaparız ya birazdan. Böyleydi.
Ev turunu değil, biz neyle yapacağız ama ev turunu?
Ben bok oldum. O yüzden üç dört yani dört gündür falan yayın açamıyorum. Bugün açsam beş gün oluyordu. Öyle. Evlem kim? Anıl'la Esin işte. Anıl'la Esin. Var ya benim şeyde. Bak burada. Bak Anıl'ın düğünde torpil atmaca. O ne kadar anılsa o kadar torpil atacağım.
Alınan var mı?
<laughs> Yok da baksana oğlum. on, yüz milyon yaparsa beni yedi yüz elli bin saat izlerse oluyor.
Cinsiyet değiştirmeyeceğim. Kanka.
yedi yüz elli bin saat yaşamadım.
Düzeneye kurmuş pezevenk beyler, inanmayın.
He. <laughs> Zaten adamın cinsiyeti iki kere alırsa eski cinsiyete geri dönüyorum.
İmkansız oğlum yüz milyon. <laughs> Hayır, imkansız.
Tabii canım. sekiz K, altı K. E oğlum geliyor işte.
Ve şey açılsa Twitch'teki gibi iddia açılsa
dört beş K. İddia var aslında da onu yapmayacağım bu muhabbetten dolayı. Çok alınır. Yani oturup da S dört yüze dön, dönmesin anlayın yani.
bir anda cinsiyetten olursun yani, ben seni uyandırayım.
Yok. Geri veririm en kötü yani öyle bir şey.
Telefondan D C gir, kamera aç. Az siktir lan.
Aa senin telefondan girebilir misin?
Evet. Evet, evet.
Telefondan ama V P N lazım ya.
Var.
Var. Aa.
Biz de çekiyoruz.
Ha orada. E, öyle yaparız evet.
Biz de izliyoruz.
Öyle yaparız. Öngörüye evet abi öngörü matematiği çok bozuyor.
Gireyim mi lan direkt? Ama yüzde dokuzluk gösterebiliriz o zaman, dur.
Yo yo birazdan yaparız. Şarja koy o zaman.
Şarja koyayım gireyim.
Muhabbet edene kadar.
Ee, bu arada parfümü çok sormuşsunuz. Şimdi parfümü de getireyim size o zaman. Ya da reklam olur ee, o zaman söyleme.
Yo yo hiçbir şey gösterme. E, vlog, vlogda göster, vlogda gösteririz. Ev vlogunda.
Ev vlogunda o zaman.
Bu arada gözlüğümü değiştirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Çok yamuk ve e, bilmiyorum. Yamuk. Mank yapacağız evet. Evet evet. Gözlüğümü değiştirmeyi düşünüyorum. Yamuk oğlum. Yamuk değil mi? Gü- güzel bence. Güneş gözlüğü alayım o zaman. Normalde ben bunun üzerine şey ya, mıknatıslı buna güneş gözlüğü yapıyordum. Sikerler dedim.
Şunu ver bakayım emmoğlu, yayıncılar içiyor dediler.
İç iç. İç iç. İçine çek, burnundan vermen lazım. He. İkisinden de veriyorum.
Ha o.
Sen zaten <laughs> pir olmuşsun.
Benim bir sağ şura tıkalı ama bak deneyeyim mi?
Yap. Ağzından ben ikisinden mi tıkandı amına kodum.
Burnumdan verme özürlüsü oldum şu an, dur. Asıl oraya çıkmış, şura tıkalıymış pardon.
Kanka. O kaskı mı diyorsun, Amerikan futbolu kaskı? Ben oynuyordum ya, oradan gelip. Çok kötü bir de ya onun tadı. Ben içmiyorum.
Oğlum bu öldürür adamı amına.
Ekipteki en, en yakışıklı iki eleman diyor.
Ekipteki en yakışıklı iki eleman mı? Böyle yakışıklı olmadı ama.
Seni bil... Yok yok.
Ya estağfurullah ya şey. Estağfurullah ya. Her, herkes aynısındayız.
Ee, ev vlog. Ev vlogunu birazdan yaparız. Abi şu an çok şeyiz ya. Şeyimi gösteririm. Ee, Instagram'dan soruluyor. Yani çok sorulmuyor. Ee, ürünleri falan da gösteririm. Ya, vücuduma ne kullanıyorum falan onları da gösteririz yani.
Bir o bir banyoya giriyor amına kodum. Yarım saat tuvaletten çıkmıyor. Bir onu sürüyor, bir bunu sürüyor, bir şunu sürüyor, bir bunu sürüyor. Vallahi dedim Sercan'ım sen bu gidişle metropole misafir de alıyordur dedim yani.
Geylik değil abi. Geylik değil. Sırf şeyden dolayı. Geylik değil. Geylik değil anlatacağım. Abi benim buralarım full sivilce kaplıydı hatırlarsınız. Ya bunları geçirmek için kullanıyorum. Yani mayın tarlası gibi dolaşmayalım. Ondan kullanıyorum. Yoksa cilt bakım ürünleri hepsi. No.
Ama eskiye nazaran bayağı geçmiş ya.
Değil mi? Bir de parlak cildim.
Evet. Bir de çok güzel yani cildin.
Değil mi? Beni sikeceksin o zaman.
Yok yani övgü anlamında arkadaşsın.
Mickey Mouse gibi. Lan o ne lan?
Kim arıyor seni?
Beni, beni aramaz ki. Benim telefonu burada.
Biri arıyor seni dedi. Amına koydum telefonu koymuyor.
Hayır tele... O ne lan dedim o.
Bu götüm benim.
Hayır hayır bak.
Ha, cibunumu getirdim ha.
Çibun bak, çibun getirmiş.
Çal bakayım ha.
Şimdi bunu nereye kadar alıyoruz?
Bunun e, siyah kadar boğazlaman lazım.
Siyah yerine kadar mı?
Biraz boğazın <laughs> küçük dile biraz temas etmesi lazım.
Oğlum burada eksik eksik eksik.
Titreşimi küçük dilden alıyor.
Niye beş tane var?
Ha, bu o kadar. Hayır dur bak öyle değil öyle değil.
Buraya neyle?
Sağ elini getir iki parmak.
Niye sağ iki parmak?
Üç öyle abi adam videoda öyle diyor.
Sağ iki parmak. Böyle yapsam farkı var mı?
Evet. Videoda sağ el diyor abi. Öyle çalman öyle.
Niye ikisinde de aynı parmak ama?
Videoda öyle diyor abi.
Bir dönünce gırtlağa, gırtlağa kadar alıyor mu?
<laughs> Şunu bak küçük dile temas ettirene kadar al bunu.
Ciddi misin?
Kanka titreşim oradan geliyor.
Küçük dilde mi konuşuyor?
Ya bir şu, şu siyah kadar ağzına al zaten o değecek.
Nefes nereden gidiyor? Nefes verecek mi?
Onu hiç anlamadım, şurası kapalı.
Oğlum delik yok.
<laughs>
Nefesi nereden veriyor? Lan nefesi verecek. Lan delik yok. Nefesi nereden veriyor?
Onu anlamadım ama bir yerden alıyor nefesi.
Aa şurada.
O aralıktan sik kadar yerden titreşim yapıyor herhalde.
Şu şu. Benim öyle, benim de öyle.
Ne o senin?
Saksafon, klarnet hepsi.
Saksafon öyle değil oğlum, ben çaldım ya. Ya kolay mıymış, saksafon gibi miymiş? Değil mi küçük değil? <laughs> Bir kusma etkisi yaratıyor en başta.
<clears throat> Hiç de refleks vermedim ha. <laughs> Sanki her şey alıyor gibi ama.
<laughs> Başkan bu direkt seks ya. Oğlum senden niye böyle çıkıyor? Senin şu delikler mi açık kalıyor ağzın, dudakların yanı biraz değişik ya.
Galiba.
<laughs> Bak bir çalayım mı?
<laughs> Deliği tutturamadı. <laughs> Deliği tutturamadı ama.
<laughs> Deliği kafa.
Boşluğa basıyor. Oğlum sen beni siyah kadar almıyorsun ki.
Kanka siyah kadar alıyorum bak şöyle.
Siyah kılların ne alaka gerizekalı?
<laughs> Öyle bir şey demedim.
Siyah kılları alıyor onu istemeyen tüyler.
Öyle bir şey, öyle bir şey demedim. Bak.
Ben yandım, alttakinin altındakini çıkaracağım.
Kurttan elimi koyamadım.
Şort giyeceğim.
<laughs> Bozdun mu oğlum, ne yaptın lan?
Çal çal.
Bununla hangi ne çalınıyor mesela?
Kurtlar Vadisi amına koyayım. Başka hiçbir şey bulamadım.
Biliyor mu çalmayı?
Başım ağrıdı.
<laughs> Biliyor mu çalmayı?
<laughs> Hayır. Ama çalar gibi yapıyorum. Bazıları çaldın lan yapıyor böyle bilmeyenler.
Tu- tulum. Evet, tulum küçük tulum gibi gerçekten.
Evet, tulumun zaten öncesi bu. Tulumdan önce bunu çalmanız lazımmış.
Evet, ses çok yüksek. Bir de mikrofon <laughs> burada ya.
Evet, sesi bayağı yüksek.
Bir de çok bu normal saksafondan böyle ses çıkmıyor yani ben ya da çok üflemiyorum. Bende de var.
Komşudan aldık onu.
Çalamıyorsun galiba. Al şunu tak.
Ne o? Numaralı mı?
Yok.
Oğlum bu sendeki değil miydi lan?
Yok.
Vay baba kemiğine ya. <laughs> Ya star ışığı şuradan mı ışık geliyor da.
Nasıl oldun ha? Star ışığı değil o. Pot ışığı.
Spotlight mı?
Ee,
Vay amına koyayım ya şu olayı.
güzel oldun ama.
Etkinliğe böyle gidecektik oğlum. Herkes fotoğraf çekilirdi.
Etkin...
Ünlüler vardı bir sürü.
Etkinliğe keşke gözlükle gitseydik.
Ha, oyun konsolu abi.
Abi etkinlik var ya, aman aman.
<laughs> Taner abi görüşürüz diyor, bir daha geliyor. Görüşürüz diyor, bir daha geliyor.
Taner abi görüşürüz. Hadi görüşürüz yapıyor.
<laughs>
üç saniye sonra geri dönüyor. Şey diyor.
Kupon yaptık Taner abiye.
He.
Beş buçuk üst gelir. <laughs>
Ee, abi öyle bir şey düşünmüyorum. Onu şimdi cevaplamak istemiyorum. Şimdi tulum eğitimi eksi dört yaz YouTube'a. O ne?
Neyi cevaplamak istemiyorsun lan?
Abuk subuk sorular soruyorlar.
Ahmet dönerken yanacağım. Bilmiyorum ki. Allah bilir.
Araba, araba modeli ne?
Nukleres mi yazdı o soruyu?
Bilmiyorum.
Kanka bak, Sercan Ahmet'e arabasını sorar mısın? Soracağım Nukleres.
Sor, söyle kanka.
Ya o göt verene ben yüz kere söylemişimdir. Arabanın modelini ezberledim.
Tabii bir kere daha söyle, bir daha sonra da banlayayım.
Arabam B M W bir on altı dizel. iki bin on dört model, yüz seksen bin kilometrede sunroofsuz manuel.
Evet.
Evet.
Ahmet ne zaman dönüyor diyor Kaya.
Yarın döneceğim herhalde.
Yarın. Belli olmaz.
Kaya hani alt kattaydın ama kapıyı çaldık yoksun alt katta.
Arka yanlış kapıyı mı çaldın?
<laughs> Ben sabah evi temizliyordum Sercan. Terliklerle çıktım dışarıya. Yarım saat şöyle tavaf ettim. Metropolü çöp odasını aradım amına koyayım. Bütün kapıyı açıyorum kilitli. Çöp odası yazıyormuş oğlum.
Nereden giyiniyorum? Her, her yerden. Ne, neyi beğenirsem alıyorum. Hadi o zaman şeye geçelim. Discord'dan gir.
Hadi buradan I R L yayına. <laughs>
E, tamam işte Discord'dan gir, şey göster, evi gösterelim.
Oğlum şarj oldu mu ki bakayım.
Lan o on beş olsa yeter.
Buradan çıkıp olup siktir olup gidelim, club yayını yapalım bugün.
Yok yok.
Ya bir götüreceğim dedim, söz verdim ya.
Seni götüreceğim. Ama kamerayla sokmazlar.
Şaka yaptım.
Ya oğlum ben alkolü ağzıma daha sürmem. Bir yıl daha sürmem alkolü ağzıma. En son arkadaşlar böyle olduğumda en son bakın. Kusmalı olduğumda ee, Memre Yıldız var ya, Muti. Onunla kavga ettim. Anladın mı? Yumruklayacaktı öyle söyleyeyim. En son böyle olduğumda. Bir daha yok. Yani ben şey dedim yani biraz içeyim. Hafif kafam güzel olsun ki eğlendirebileyim insanları. Anladın mı? Yo yo. Blackout olmadım yani o günü unutmadım. Ya da yaptığım davranışları Bilemeyecek kadar kötü olmadım. Sadece midem çok kötü oldu. Rakıdan dolayı o da.
Sercan on sekiz yeter mi? on dokuz oldu la şimdi. Nasıl oldu la o? Prizden çıkardım on dokuz oldu la, on sekizdi la.
Yeter bile. Zaten evi gösteriyor. Ev bir artı bir oğlum.
Ne sen iki dakika sürecek yani, öyle çok şey olmasın.
Şapka takmıyorum.
Bir tane odaya gider gibi bir şey var ama orada bir şey yok. Ben onu en başta orada oda var sandım ama bir şey.
Salonda bir yer mi?
Salonun köşesi.
Ee, orada benim şey var.
Masayı koyduğumuz yer. Orada oda var gibi ama yok.
Valiz var. Yok yok. Cevlan çalışmıyor mu? Yok, hiçbir şey çalışmıyorum. Göster artık şu malikane. Ne bir altmış metrekare ev ne malikanesi ya.
Metrekare başı bin lira kira.
<laughs>
<laughs>
Başka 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 başka. Seco playlist güzelmiş.
İşte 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 işte.
Eyvallah. Aa, bu arada playlist demişken bu playlistim sanırım on bin oldu. Evet, on bin. Çok teşekkür ederim.
Ne, ne oldu şimdi, para geliyor mu?
Playlistim yani reklam geliyor, ben almıyorum. Yani yemin ederim.
Harbi mi lan, öyle bir şey mi var?
Böyle seksen K'lık bir sayfa yazdı bana.
Adam müziğini playlistine koymak mı istiyor?
Evet, müziğin playlistime koymak için para istedi benden, vermedim. Satmadım. Yani şeyi satmadım yani. Buraya random bir şarkı koymak istemedim. Ben dinliyorum amına koyayım. Para için yapmadım. on bin takipçi olmuş, çok teşekkür ederim.
Helal olsun lan.
Hala eğer alırsam söylerim ama bak, bak bu, bu şarkı paralı derim.
<laughs> Demek ki teklif az gelmiş beyler.
Hiçbiri yok. Hiçbiri yok. Zaten hani arkadaş şunlardan birini ben paralı aldıysam vay amına koyayım deyin hani öyleli.
<laughs>
Böyle random bir isim görürse paralıdır.